Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Teodora'ya uzun bir aradan sonra 5. bölümde kalmışım. Bayağıdır oynamıyordum. Ona başlayayım. Diğer hikayeler bitince Ali Karanlığın Sesi o bitti. Şimdi Teodora'ya geçtim. Bunu da kullanacağız zaman zaman. Çünkü bedava elmas yok. Elmasımız da sınırlı. Önemli seçimlerde elmas kullanacağız. Kıyafetlerde vesaire önemsiz seçimlerde de hileyi kullanacağım. Şimdi oyunu, bu hikayeyi en son bayağı aylar oldu oynamayalı. Nerede kaldığımızı, en son ne olduğunu bir hatırlayalım. Neyi anlatıyordu onu bile unuttum. Fanlara dair bölüm 5. Giyinme zamanı ise şunu açalım. Biz gazeteciydik. Bir savaş şeyi yazmaya gelmiştik. Şimdi hatırladım bak. Savaş yazısı mı yazacaktık, ne yapacaktık? Onun için buraya yollandık. İşte öyle bir şeyler yaşıyorduk. Mary, Dorothy, Nelly. Böyle bakalım. Bu orta. Bu da hoş değil. Bu. En pahalısı bu gibi. Bu güzel. Bunu yapalım ya, bu daha iyi. Uygun. Hadi bakalım. Bunu da kapatalım da. Önemli seçim falan olur. Kim? O mu diyor da? Yaralı asker.
Önce özür mü dilesek? Acilen konuşmamız lazım. Direkt konuya mı geçsek? Kusura bakmayın diyelim önce ya. Arkadaşım hastanede çalışıyor. Sizi bana o anlattı. Bunu kurtarmıştı. Hakikaten ha, öldü o demişti. Yaşaması mucize diyordu. En az 10 yıl yaşayacakmış. 15 yıl. Orasını Allah bilir. Biz ne konuşacaktık bununla? Nişanlısı bekliyor. Konuşmadık. Mucize falan yok. Modern tıp işte ne olduğu ne fark eder? Bu gerçek bir mucize. Vallahi öyle öldü diyordu resmen. Mucize olur diyordu. Mucize diyeceğim o yüzden. Çünkü yaşaması mucize diyordu doktor. Lawrence. Lawrence falan diyor, hep unuttum. Ha, bizim arkadaş. O da gazeteciydi herhalde. Gel bakalım. İyi. Theo. Ha, Theo bizi. Theo diye sesleniyor ya. Biraz kalamaz mısın? Nasıl yani?
Ünlü bir gazeteciydi bu. Bizse biraz da geri planda bir gazeteciyiz. Almamı istiyor. Benimle kal. Ne göstereceğim? Oha! Yüzük elmas mı? Bunlar işi ince işin cıvığını çıkarmış ha. Ne yapsak ya? Abi ben bu oyunda başkasıyla şey miydim? Bir şey yaşadım mı? Onu hatırlamıyorum ki. Kalamam diyeceğim. Sor bakalım. Bana karşı ne hissediyorsun? Onu anladık da. Ha. Vallahi öyle demeyelim. Ortasını seçeceğim. Duyguları almak için zamana ihtiyacım var. Tanıyalım önce. Arkadaş da demeyeceğim, dostlarım da demeyeceğim. Lawrence ne istediğini anlamını bekliyor olacak. Ha, bu iyi oldu. Reddetmedik, kabul de etmedik. Cevap vereceğim ben sana. Diğerleriyle de bir konuşalım da. Kim vardı neydi hepsini unuttum ben. Holmes kimdi? Meyhaneye mi gidiyorsunuz? John mu? John'a da ilgimiz varmış. Öyle diyor. Onunla sadece röportaj yapmak istedi. Belki de pek iyi tanımamızdan konuşmasının arasında şarkısını ilgimi çekmişti. Röportaj yapmak istedim. Meyhaneye biz de gidiyoruz.
Birinin bıraktığı gazeteye karşılaşan sayfa okumak istedim. Soralım 8'miş. Thomas'a Doktor Roberts hakkında soru sor. Belki işimize yarar. Hakikaten ha, o çok kötüydü hatta. O askeri tedavi ederken de mucize olur yaşaması falan filan diyordu. Oğlum baksana yaşatmış. Elinden geleni yapmış, mucize falan değil demek ki. İyi akşamlar. Sokaklara bak ya. Çok korkutucu ama çok da güzel. Eski nostalji. Bu hikayede çok eski, işte eski zamanları anlatıyordu. Kaç? 1900'lü yıllar mı? Öyle bir şeydi herhalde. Tam yine emin olmamakla birlikte. Gözüne ne oldu? Peter. Ah, yüzüne ne oldu? Neden? Buradaki beyler yüzüme vurdu. Alman üniformalı. Ha. Onlara bir şey vermeyi reddetmiş. Onlar da yapıştırmış. Friedrich, o kim?
Ya her şey bitiyormuş adam. Stok kalmamış. Ne yapacağım bilmiyorum diyor. Yok öyle demiyorum da. Her şey ilgilendirmez. Merak etmeyin, her şeyi açıklayacağım. Her şeyi açıklayacağım diyor. Küçük bu kıza ya. Ha, hakikaten lan. Alman askerin biri ya kıza yardım etmeye çalışıyordu. Kız ondan kaçıyordu. Biz de orada iyi insan olduğunu artık anlamıştık onu. Yok yok, o iyiydi. O iyiydi. Yardım etti kıza. Bak o iyiydi. Şimdi aklıma geldi o. Hakikaten askerlerin suçu yok ya. Erlerin. Onlar ne derse onu yapıyor. Mecburiyetten. Ha? Allah bak hatırladım ha. Tam da buydu. Aynı yüz. Neden yalnızsınız? Müziği seviyor musunuz? Niye yalnızsınız diye. Müziği seviyor musunuz? Saçma olursun. Seviyorum dedi. Onun için geldim dedi zaten. Müziğe söylemedim. Ha, hakikaten ha. Yetimhanede kalıyor. Öğretmenini görüp kaçmıştı. Senin suçun yok ya. Evet. Sen yardım ettin. Bence siz ne? Benimle oturmamalısınız. Niye?
Ha. Komşularla kart oynardım. Herkesin dediğine baksaydım. Şimdiye benim 3 çocuğum vardı. Komşularla kart oynardım diyor. Aha. Çattı ha. Adam hiçbir şey yapmadan geldi arkadan adama vuruyor. Freddy iyi olup olmadığını sor. Beyefendi ağzına geleni söyle. Freddy iyidir de ağzına geleni söylesek şimdi biz de sıkıntı olacak. Önce Freddy'ye bakalım biz. Ha, hiçbir şey deme diyor Freddy ona. Çünkü iş daha da kızışabilirdi. İşte öyle askerler oldu mu herkes aynı sanıyorlar. İnsanlar soyup paralarını alıyorlarmış. Ya bunu da onlardan sanıyor. Gitme ya. Yapma. Kitap bırakmış. Freddy'ye yetiş ve kitabı ona geri ver. Ver. Ha, geri dönmesi için ikna ederiz belki. Kediyi seviyor. Ne kadar iyi bir insan ya bu. Kediye bak. <laughs> Bizim Türk kedisi gibi ha. Türkiye'deki kedilere benziyor ha. Böyle şişman, umursamaz. Evet. Alerjimiz mi varmış? Benim de. Niye okşuyorsun? Geldi bacaklarıma sürtünmeye başladı. Aa, Allah helal olsun. Hapşı. Kedi alerjimiz varmış.
Bizim de kanaryamız varmış. Abimiz salmış onu. Hadi gel gel. Bak. Ne güzel piyano dinleyeceğiz. Ya böyle kedi bile böyle şefkat gösteren biri birine zarar verir mi ya? Bak bak nasıl utandı ha. Güzel. Lawrence'i seçmediğime şimdi şey oldum ha. Mutlu oldum. Ben Freddy'yi seçeceğim. Aha, Alman askeri geldi. John Roberts sağlıyor. Alman askeri geldi ha. Bunun burada oturduğunu görürse bir şey demesin. John Roberts kim? John Roberts. Bölümler erken mi bitmeye başladı? Ben mi hızlı oynuyorum? Bir anda bitti gibi ya. Teodora güzelmiş ha. Bu Kali kadar var. Ben bunu niye borçlamıştım acaba? Bunu oynayacağız. Şimdi de bunu bitireceğiz. Sonra Tiamat, TSPA. Sonra zaten güncelleme gelir. Evet, burada bırakıyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Sonraki bölümde karşınızda olmak dileğiyle. Bay bay. Bay.